Merhaba arkadaşlar, Fenoskop'a hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Denizli ilimizin Mayıs ayı için hazırlamış olduğu fenbilimleri çalışma sorularını çözeceğiz beraber. Bu videoda sizlerle on adet soru paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Burada mevsimlere göre yarım kürelerde gece ve gündüz süreleri değişmektedir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kış mevsiminin yaşandığı yarım kürede gece süresi artarken gündüz süresi azalmaktadır. Yaz mevsiminin yaşandığı yarım kürede ise gündüz süresi artarken gece süresi azalmaktadır. Dünya üzerinde konumları verilen P R S şehirlerinin gördüğünüz gibi konumları verilmiş. yirmi bir Haziran veya yirmi bir Aralık tarihlerindeki gündüz ve gece süreleri hangi grafikte doğru verilmiştir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi bu tabloyu iki tarihe göre inceleyelim arkadaşlar. Eğer yirmi bir Haziran'a göre olursa yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanacağı için kuzeye doğru gittikçe gündüzler uzayacak, geceler kısalacak arkadaşlar. Eğer gündüz sıralamasını yaparsak burada en kuzeyde bulunan P noktasının gündüz süresi en uzun, R noktasınınki ondan biraz daha kısa, S noktasının gündüz süresi en kısa olacaktır arkadaşlar. yirmi bir Aralık'a göre yaparsak yirmi bir Aralık'ta bu sefer Güney kutbunda yaz mevsimi yaşanacağı için güneyde, en güneyde bulunan şehrin gündüz süresi en uzun olacaktır. Yani bu sefer sıralamamız S, R ve P şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi grafikleri buna göre incelersek bakın yirmi bir Haziran'da bizim gündüz süremiz P büyüktür R büyüktür S şeklinde olmalı. Bakın burada gündüzü sarı olanla göstermiş. Bakın bizde P'de sarının en büyük olması gerekiyordu. Burada en küçük gösterilmiş arkadaşlar. Yani burada yirmi bir Aralık'a göre gösterilmiş grafik. A şıkkı yanlış. Çünkü burada yirmi bir Haziran diyor. Şimdi B şıkkını incelersek bakın bu da aralığa göre yapılmış. Aralıkta ne demiştik? S'ninki en büyük olacak. P'ninki en küçük olacak arkadaşlar. Bakın burada evet, S'nin gündüz süresi en büyük. P'nin gündüz süresi ise en küçük olmuş arkadaşlar. Yani cevap B gibi duruyor. Diğer şıkları da incelersek burada yirmi bir Haziran demiş. Bakın P, P R S şeklinde olacaktı. Burada R'yi en küçük göstermiş. Ortancı olmalıydı arkadaşlar. C şıkkı da gitti. Burada yirmi bir Aralık demiş. yirmi bir Aralık'a göre yaparsak yirmi bir Aralık'ta zaten gündüz sürelerinin e, S'de en büyük olması gerekiyordu. Burada en küçük gösterilmiş arkadaşlar. E, D şıkkında buradan elemiş olduk. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu birinci soruda. Evet, ikinci sorumuz e, bir çocuk işte uçurtma etkinliği yapıyormuş rüzgarlı bir günde ve gördüğünüz gibi uçurtmanın e, doğudaki şehre doğru e, gittiği görülüyor şekilden. Şimdi buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor.
Arkadaşlar şıkları incelemeden önce şöyle bir açıklama yapalım. Rüzgarın yönü o zaman bu taraf diyebiliriz. Rüzgarın yönü bu tarafsa o zaman batı yüksek basınç alanıdır arkadaşlar. Çünkü rüzgarlar biliyorsunuz yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Doğuda alçak basınç alanıdır. Alçak basınç alanıysa hava yükselici hareket yapıyordur ve burası daha sıcaktır arkadaşlar batıdan. Burası yüksek basınç alanıysa o zaman hava alçalıcı hareket yapıyordur ve burada hava soğuktur arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Yani böyle bir yorum yapalım. Sonra şıklarımızı inceleyelim. A şıkkı doğu bölgesindeki açık hava basıncı batı bölgesindekinden yüksektir demiş. Hayır arkadaşlar. Batı bölgesininki daha yüksektir. Çünkü burası yüksek hava basıncı. Yani yüksek basınç alanı. B'ye bakalım. Rüzgar doğu bölgesinden batı bölgesine doğru esmektedir. Tam tersi arkadaşlar, batıdan doğuya doğru esmektedir görüldüğü gibi. E, bu da yanlış. Doğu bölgesindeki havanın yoğunluğu daha düşüktür. Doğu bölgesi sıcak olduğu için hava tanecikleri birbirinden uzaklaşır. Yoğunluğu azalır. Bu yüzden de yükselici, yükseltici hava hareketi yaparlar arkadaşlar. C şıkkımız doğru. D neden yanlış bakalım. Batı bölgesi doğu bölgesine göre daha sıcaktır demiş. Batı daha soğuktur arkadaşlar. Bunu da söylemiş olduk. Yani cevabımız ikinci soruda C şıkkı olmuş oldu. Evet, üçüncü sorumuz yine rüzgarla ilgili bir deney. Bir öğrenci bu iki tane gördüğünüz kovaya sıcak ve soğuk e, sular, yani iki, ikisini de e, su koyuyor. E, farklı sıcaklıklarda sular dolduruyor ve e, bu tarafa doğru bir hareket, K'ya doğru bir hareket gözleniyor arkadaşlar. Yani bu ne demektir? E, burada demek ki L soğuk, K sıcak demektir arkadaşlar. Yani daha sıcak demektir. Neden? Çünkü soğuk bölge yüksek basınç alanıdır. Bir önceki sorudan da hatırlayacağınız gibi sıcak bölge alçak basınç alanıdır. Ve rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket edecektir arkadaşlar. Bu yüzden de e, bu kurdale K'ya doğru kaymış. Şimdi Ahmet'in deneyi için çıkarımlarından hangileri yapılabilir? K kabının K kabındaki suyun sıcaklığı L kabındakinden düşüktür demiş arkadaşlar. Biz K kabının daha sıcak olduğunu biliyoruz L'den. Yani A şıkkı yanlış. B'ye bakalım. L kabının bulunduğu ortam alçak basınç etkisindedir. L kabı yüksek basınç etkisindedir arkadaşlar. Bu da yanlış. C'ye bakalım. L ortamındaki havanın yoğunluğu K ortamınkinden azdır. L ortamındaki havanın yoğunluğu arkadaşlar yüksek basınç alanıysa soğuktur. Soğuksa hava tanecikleri birbirine yaklaşır. Yoğunluğu arttırır. Bu yüzden de hava alçalıcı hareket yapar arkadaşlar. L ortamındaki havanın yoğunluğu K ortamından fazladır. Bu da yanlış. D şıkkında K ve L kaplarındaki suyun son sıcaklıkları dengelendiğinde kurdalenin hareketi durur. Evet arkadaşlar, iki tarafında sıcaklıkları birbirine eşitlenirse bu sefer e, hava akımı oluşmayacaktır. Bu yüzden de e, kurdale olduğu yerde e, duracaktır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D şıkkı oldu.
Dördüncü sorumuz. Burada bir e, kertenkele verilmiş. Ege adalarındaki kertenkeleler. Ege adalarında yaşayan kertenkelelerin besin kıtlığından dolayı zaman zaman birbirlerini yedikleri görülmüştür. Bundan dolayı adalardaki kertenkeleler ana karada yaşayan türlerine göre daha güçlü çene yapılarına sahiptir. Belgesel kanalından alınan habere göre yukarıdaki çıkarımlardan hangileri yapılamaz demiş arkadaşlar. Şimdi üç öncülü de okuduktan sonra bir yorum yapacağız. Adalardan ana karaya götürülen kertenkele yavrularının çene yapıları zayıf olur. Yani bunu sonuçta bu, çer-, bu kertenkele e, ana karaya geçtiğinde e, bir özelliği değişmeyecek arkadaşlar. Hemen değişmez yani. Böyle bir şey çıkarılması biraz zor. Adalara düzenli olarak ana karadaki besinlerden bırakıldığı takdirde adalardaki yavruların çene yapıları ana karadaki yavruların çene yapısından güçlü olur demiş. Yani ana karalardakilerin zaten çene yapısı daha zayıf arkadaşlar. Yani o adalardakileri zayıflatınca ana karadakilerin güçlü olması gibi bir durumdan bahsedemeyiz. Yani bunu da çıkartamayız. Adalarda besin kıtlığı sürekli artacak olursa ileriki nesillerde daha güçlü çene yapısına sahip kertenkeleler meydana gelir. Zaten bunlar birbirlerini yedikleri için çene yapıları güçleniyor arkadaşlar. Eğer böyle bir kıtlık daha da artacak olursa bu sefer birbirlerini daha çok yemeye çalışacaklar. Belki daha güçlü çene yapısına sahip olacaklar. Yani bu parçadan çıkarılabiliyor. Yapılamayacak yorumlar bir ve iki olacak arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Beşinci sorumuz. Burada bir soy ağacı verilmiş, gördüğünüz gibi mor ve beyaz çiçeklerden oluşan soy ağacında K L M bezelyelerinden hangileri kesinlikle heterozigottur diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. E, mor ve beyaz bezelye çaprazlandığında bir tane beyaz bezelye oluşmuş. Bu beyaz bezelyenin biz çekinik olduğunu e, biliyoruz arkadaşlar. Çekinik bir bezelye e, bu genotipini hem anneden alacaktır hem babadan alacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla K'nın içerisinde çekinik özellik bulunduğundan biz K'nın kesinlikle heterozigot olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir. iki. Şimdi burada e, L ile ilgili bir yorum yapamayacağım. Çünkü bu e, büyük A da olabilir, küçük A da olabilir arkadaşlar. Yani büyük A büyük A ya da büyük A küçük A da olabilir. Ama burada oluşan yavrularının e, mor çiçekli olduğunu görüyoruz. E, sonuçta bu mor çiçekli olmuşsa bakın bunun e, buna annesi buna babası diyelim. L babası olsun. Annesinden sadece e, küçük A gelebilir buraya. Babasından da mor çiçekli olduğu için büyük A gelmiş arkadaşlar. Yani biz M'nin de kesinlikle çekinik olduğunu ne yapabiliriz bilebiliriz. Ama buradaki e, Ha, biz, bu zaten numaralandırılmadığı için buna bakmamıza gerek yok. Burada K ve M'nin e, kesinlikle heterozigot olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı soru. Arazilerin geçilmesi imkansız su altında kalan e, zor yerlerinde ilerleyebilmek için tasarlanan bu makina yüz metre uzunluğunda ve dört nokta altı metre genişliğinde yollar döşeyerek geçişlere imkan sağlıyor. Bataklık arazilerde de işe yarayan makinenin tam olarak açılması on dakika sürüyor. Gördüğünüz gibi burada ne yapmış arkadaşlar? Temas yüzeyini arttırarak basıncın azalmasına sebep olmuş ve batmadan e, ilerlemesini sağlamış bu cihazın. Askeri amaçlı olarak tasarlanmış bu kamyonun özellikleri hangi seçenekte verilen örnekle benzerlik göstermez demiş arkadaşlar. Tanklarda palet kullanılması yine temas yüzeyini arttırıp basıncı azaltmak içindir. Tırlarda teker sayısının çok olması yine basıncı arttırıp şey, temas yüzeyini arttırıp basıncı azaltmak içindir. Bıçakların kesici yüzeylerinin bilenmesi bu tam tersi arkadaşlar. Temas yüzeyini azaltıp basıncın arttırılması ile ilgili bir durumdur. Traktörlerin arka tekerlerinin geniş olması yine temas yüzeyini arttırıp basıncı azaltmakla ilgilidir. Burada cevabımız C şıkkı olacak. Dizgisel bir hata sonucu cevap B olarak, A olarak gösterilmiş arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimalle altı ve yedinci sorunun cevap anahtarları değişmiş. E, bu sorunun cevabı C olmalı diyoruz. yedinci soruda da aşağıda bazı canlılar ve özellikleri verilmiş. Canlıların bulundukları çevreye yaşamak ve üremek için gösterdikleri uyumlara. Uyum kelimesini görüyorsanız aklınıza hemen adaptasyon gelsin arkadaşlar. Olabilecek kutular tarandığında hangisi gibi olur? Şimdi e, burada adaptasyonları tarayacağız. Kutup ayısının ayak tabanlarının geniş ve kıllarının beyaz olması bu adaptasyondur arkadaşlar. Taradık. Çöl develerinin kirpi, uzun kirpikli olması bu da adaptasyondur. Taradık. Kaktüslerin depo gövde ve dikensi yapraklara sahip olması bu da adaptasyondur. Bunu da taradık. İstiridyelerin bulunduğu zemine göre farklı kabuk şekilleri kazanması bu modifikasyondur arkadaşlar. Yani şeklimiz A'daki, evet şeklimiz A şıkkındaki gibi olacak. Bu da yine dediğimiz gibi e, altıncı ve yedinci sorunun cevap anahtarı değişmiş. Bu e, cevap anahtarında C olarak görünüyor arkadaşlar. C olması imkansız diyoruz. Evet, sekizinci sorumuz. Burada periyodik tabloda e, bulunan kısımlarda işte hangilerinin katı, hangilerinin sıvı, hangilerinin gaz ve özellikleri bilinmeyen elementler gösterilmiş arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Tablodaki tüm periyotların ilk elementi katı haldedir. İlk elementi katı haldedir. Tabloda bulunan e, ilk element, periyotların ilk elementi katı değil arkadaşlar. Bakın burada birinci periyotun ilk elementi gaz. Yani bunu elemiş olduk. yedi A grubunda tüm fiziksel hallerden element bulunur demiş. yedi A grubuna bakalım. Şurası arkadaşlar. Yani hem gaz var, hem sıvı var, hem katı var, hem de özelliği bilinmeyen var. Her halden e, gaz bulunur arkadaşlar. E, bu doğrudur.
Tabloda üç fiziksel halde element bulunduran periyot yoktur demiş arkadaşlar. Tabloda üç fiziksel halde element bulunduran periyot yoktur demiş. Şimdi e, şurayı incelersek bakın katı var. Burada sıvı var, gaz da var arkadaşlar. Yani üç fiziksel halden de bulunduran periyot var, yoktur demiş. E, bunu e, elemiş olduk. Tüm gruplarda fiziksel hali bilinmeyen element bulunur demiş. Bakın iki A grubunda e, özelliği bilinmeyen yok arkadaşlar. Hepsinin özelliği biliniyor. Bunu da elemiş olduk. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu sekizinci soruda. dokuzuncu sorumuz. Burada bazı e, lavabo açma işlemleri veriliyor arkadaşlar. Bu aşamalar yazılmış. Bunlardan hangilerinin fiziksel ya da kimyasal olduğu e, bize e, soruluyor. Şimdi bakalım birinci aşamada burada malzemeler var. Bakın elma sirkesi, karbonat, işte çamaşır sodası, e, kaynar su ve e, lavabo pompası. Burada karbonat beyaz bir tozdur. Çamaşır sodası da beyaz bir tozdur arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Birinci çorba kaşığı karbonat ve çamaşır sodası, bir çorba kaşığı karbonat ve çamaşır sodası karıştırılıp lavabonun deliğine dökülür. İkisi de katı haldeyken herhangi bir kimyasal tepkime olmayacaktır. Bunlar birbirine fiziksel olarak karışacaktır arkadaşlar. Yani birinci olayımız fiziksel olacaktı. İkinci aşama karışımın üstüne sirke boşaltılınca köpürmeye başlamış. Yani buradaki olay kimyasal arkadaşlar. Üçüncü aşama köpürme azal, azalınca dikkatli bir şekilde kaynar su boşaltılır ve ardından lavabo pompalanır. Bu işlemde fiziksel olacaktır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır dokuzuncu soru için. Evet, onuncu sorumuz. Helicobacter pylori mideye yerleşerek gastrit ve ülser hastalığına neden olan bir bakteri türüdür. Fakat bu bakteri asidik ortamda oldukça dayanıksızdır. Midede mukus tabakasının içine yerleşen bu bakteri ürettiği enzim sayesinde üreyi amonyağa dönüştürerek kendini mide asidinden korur. Şimdi amonyak bazik bir maddedir arkadaşlar. E, tabi üzerine mide asidi geldiği zaman bazla birleştiği zaman nötrleştirip e, bazın etkisini ortadan kaldırıyor ve böylece kendisini mide asidinden korumuş oluyor. Yani orada bir nötralleşme tepkimesi gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi bir öğrenci K L M kaplarının içerisinde sırasıyla sülfürik asit, karbonik asit ve sodyum hidroksit, yani bu da bir bazdır, çözeltilerini yavaşça ekliyor. Görselde verilenlerden hangileri bakterinin ürettiği amonyak ile mide asidi arasında gerçekleşen kimyasal tepkime ile benzerlik gösterir? Yani bu e, K L M işlemlerinden hangisi nötralleşme tepkimesidir diye soruyor arkadaşlar. Bakın e, bu nitrik asittir. Nitrik asitin üstüne sülfürik asit damlatırsanız asit asit. Yani bu e, nötralleşme tepkimesi değildir. Benzer bir tepkime değil. E, burada karbonik asit e, so, potasyum hidroksitin üstüne dökülmüş, yani bir baz, asit ve baz birleşmiş nötralleşme tepkimesi aynen bu bakterinin yaptığı işleme benziyor. Burada yine bir bazın üstüne yine bir baz dökülüyor arkadaşlar. Bu kalsiyum hidroksit, bu da sodyum hidroksit. İkisi baz olduğu için yine nötralleşme tepkimesi değildir. Buradan cevabımız yalnız L, B şıkkı olacaktır.
Böylece sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi dersler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.